Aşısı. E, hocam H P V aşısı e, ne zaman yapılabilir? Hastalığa yakalanmadan önce ya da gibi herhangi bir yaş sınırı var mı? Bakanlık on sekiz yaş dedi ama doğru mu? E, bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam?
Vallahi şimdi dünyada yüz kırk dokuz ülke artı e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, bu aşıları çocuklara yapmakta. Çocuklara birçok ülke dokuz on yedi e, yaşlarında çocuklarını, e, kız çocuklarını genelde, bazı ülkelerde kız ve erkek çocuklarını human papilloma virüs e, aşılarıyla aşılamaktadırlar. Yalnızca rahim ağzı kanseri aşısı olmadığını söyledim. E, H P V related tüm kanserleri önlemek açısından bu aşının önemini vurgulamak istiyorum. Tabii ki dokuz yaşında başlayıp on beş yaşına kadar iki doz bu aşıyla aşılamak yeteri hayat boyu antikor oluşturmak açısından yeterli. Bakın.